Herkese merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'e yeni gelmiş olan Nassau haritasını inceleyeceğiz. Nassau haritası bir kilometreye bir kilometre, yani küçük bir harita. Harita küçük olduğu için otuz kişi bence ideal, çünkü hani yüz kişi olsa bu haritaya nasıl sığacağız? İsterseniz ufaktan şuraya bir atlayalım. Bence burada sağlam bir fight döndürürüz. Hemen hızlıca geçelim. Haritanın birçok özelliği var. Öncelikle yeni gelmiş olan silahlar ve yeni gelmiş olan ufak bir A T V'miz var. Yani motorla eşdeğer, yani fazla abartılacak kadar şey değil yani. O sağlam fight dönüyor. Tamam, güzel. Hemen şu lootlarımızı alalım, fight'a girelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar varsa şimdiden abone olabilirler. Hacı bu yok. Heh. Bunu buraya atalım. Tamam. Harita küçük olduğu için her yerden bir adam çıkacak gibi hissediyorum. Eğer sizin de öyleyse aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Oo, yer yok. At bunları hemen hızlıca. Tamam, güzel. Bunun lootunda bir şey var mıdır? Ayak sesleri çok geliyor. Hemen şurada sen kimsin kankam? Hemen şuradan bir aşağı inelim. Aşağı inip şunları almam lazım. Çünkü onlar her an beni... Ben gidip intikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ben sizin intikamınızı alacağım. Hemen şöyle hızlıca bir loot yapmak istiyorum. Çünkü fazla vaktimiz yok. Şöyle hemen gidip onları bir pushlamam lazım. Biraz onları darlayalım. Hemen gidip şunları bir alalım. Hemen şuradan kalkıp gitmem lazım. Burada bekleyip burada alanı bekleyebilirim. Adam geldi. Sen nereden geliyorsun kankam? Oo, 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 oo. Sakin bro. Aa, yeni gelen bu tırmanma halatı mı ne bu? Aynen öyle. Oo, orada da bir tane drop var. Haritanın bir avantaj noktası küçük olduğu için bir tepeyi arkanıza aldığınız zaman ya da bir tepenin üstüne çıktığınız zaman adamları daha kolay alma şansınız var. Bunu bekleyen var. Biri beni vuracak, kesecek diye çok korkuyorum. Drop'u alsak çok güzel olacaktı. Bence o drop'a gidilir. Biraz da riske atacağım kendime ama o drop'a gitmem lazım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde oyunu bitirmem lazım. Hemen şu arkadaşımızı vuralım.
Kankam seni şöyle güzel bir şekilde aldık. Evet, hızlıca diğer adamları alalım. Neredesiniz? Oo, bir kişi daha gitti. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şunların içinde saklanıyor olabilirler. Şunları hızlı bir şekilde attık mı oyun bizde. Oo, alanı bana verdi. Alanı bana verdi. Çok güzel. Çok güzel. Hop. Evet arkadaşlar, haritamızdaki ilk winimizi aldık. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Daha çok bu tarz videolar için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.